Sana ben bir şey sormuyorum, gözüm karanlığı görmüyorum. Getirin balı kaymağı, vallahi acımdan ölürüm. Sana ben bir şey sormuyorum, gözüm karanlığı görmüyorum. Getirin balı kaymağı, vallahi acımdan ölürüm. Kaynatın çayı, serin yatağı, sıkın limonu, terletin beni. Hastayım ben hastayım, bekarlıkta ne dediğim bilmiyorum ben bilmiyorum. Kaynatın çayı, serin yatağı, sıkın limonu, terletin beni. Hastayım ben hastayım, bekarlıkta ne dediğim bilmiyorum ben bilmiyorum. Anne pişirin keşkeği, serin yorganı döşeği. Toyculara haber salın, getirsin gelin kuşağı. Anne pişirin keşkeği, serin yorganı döşeği. Toyculara haber salın, getirin gelin kuşağı. Kaynatın çayı, serin yatağı, sıkın limonu, terletin beni. Hastayım ben hastayım, bekarlıkta ne dediğim bilmiyorum ben bilmiyorum. Kaynatın çayı, serin yatağı, sıkın limonu, terletin beni. <coughs> Ölüyorum ben ölüyorum, bekarlıkta ne dediğim bilmiyorum ben bilmiyorum.